İki tane Clio var. Bu Clio'lara L P G takıyoruz. Birisi Clio beş. En son çıkan farından da şöyle belli. Bunlar üç silindirli bin motor. Bu yaklaşık yetmiş iki beygir doksan beş Newton metre tork üretiyor. Bakın atmosferik motor yapmış. O nedenle yetmiş iki beygir. Burada bir tane daha var. Bu beyaz olan da Clio dört. Bu da üç silindir. Buna da üç silindir L P G taktık. Fakat tek farkı bu araçta turbo besleme var. O nedenle bunun beygiri yüz beygire çıkıyor turbo sayesinde. yüz kırk Newton metrede tork üretiyor. Arada bayağı bir beygir farkı var. sıfır dokuz motor. Bu bir sıfır motor. bin C C, dokuz yüz C C. Ama beygiri daha fazla. İşte turbo şarj beslemesinin artıları, avantajları bunlar. Tabii ne kadar ekmek o kadar köfte. Bir şey daha dikkatimi çekti. Burada montaj yaparken çamurluk bezi bakın burada yapışıyor çamurluklara. Demek ki çamurluğu da sacdan üretilmiş. Fakat Clio dörtlerde ise her zaman bilindiği gibi çamurluklar plastik aksam geçiyor. Bakın şu mıknatısı koyuyorum, düşüyor. Clio beş yeni model bir sıfır motor, üç silindirli. L P G takarken emme manifoldunu söküp gaz nuzullarını delmenizi tavsiye ediyoruz. Bakın şu şekilde gaz hortumlarında manifoldu söküp öyle delmenizi tavsiye ediyoruz. Böylelikle daha güzel bir açı ile havayla gazı birbirine karıştırmış oluruz. Soldaki Clio dört, sağdaki de Clio beş, kırmızı Clio beş. Bakın evvelden beri kullandıkları bagaj yapısını değiştirmişler. Evvelde Clio'ların istepneleri bu şekilde aşağıdaydı. Bakın şöyle. Ee, ve bunlara biz simit tank koyamıyorduk. Mecbur sol tarafa bu şekilde otuz iki litre tank yerleştiriyorduk. Ama Clio beşlerde ise bagaj yapısını güzelleştirmişler, daha da genişletmişler. İstepne havuzu yapmışlar. Biz de bu istepneyi alıp simit tank yerleştirebiliyoruz. Ee, araba Baktığımda Clio beşlerin daha büyük hacimli olduğu, bagaj hacminin de geniş olduğu, e, dikkatimi çekti. Onu sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten Clio beş, Clio dörtten daha güzel olmuş arkadaşlar. İkisi de L P G'ye uyumlu. Bagaj olarak da Clio beş daha uygun. Bu Clio dört, e, üç silindir, sıfır dokuz motor, yüz beygir, yüz kırk Newton metre tork üretiyor. Bu kırmızı olan ise bir sıfır atmosferik motor kullanılmış. Turbo yok. yetmiş iki beygir, doksan beş Newton metrede tork üretiyor. Clio dördün beyaz olanın çamurlukları plastik, Clio beşin çamurlukları ise sacdan yapılmış. İçi de geniş. Gerçekten de güzel yapmışlar. Gitgide kendilerini geliştiriyorlar. Benim tercihim Clio beşten yana. Sizi bilmiyorum arkadaşlar. Ama Clio beş gerçekten daha uzun ömürlü gideceğe benziyor. Daha kullanışlı olmuş. Herkese hayırlı, bilinçli günler diliyorum.